Restoranlar, kafeler var kanallar boyunca ve içeride görmüş olduğunuz gibi suyun içinde balıklar. Her taraf natural. Çok harika, süper bir yer. Burası Strasbourg'a bir saat uzaklıkta olan bir bölge. Bunlar da aşıkların aşklarını kenetledikleri, ölümsüzleştirdikleri asma kilitlerin olduğu kanal boyu. Fransa Colmar'dayız. Balıkçı kasabası, Küçük Venedik diye adlandırılıyor. Çok güzel restoranlar, kafeler var. Dediğim gibi mükemmel, harika yapılarımız mevcut. Çok güzel bir sakin havası var, atmosferi var.